Selam arkadaşlar. Bu videoda Midas uygulamasından nasıl kripto para alabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Midas'a giriş yapıyorum. Evet, şu anda Midas hesabımdayım. Midas hesabıma girdikten sonra altta keşfet diye bir kısım var. Buraya tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi ABD borsası, BIST, fonlar, kripto gibi seçenekler var. Biz kripto para alacağımız için kriptoya tıklıyoruz. Hangi kripto para birimini beğeniyorsanız onu seçiyorsunuz. Mesela ben Dogecoin almak istiyorum diyelim. Tıkladım buraya ve al diyorum. Şimdi beni Midas'ın kripto uygulamasına attı direkt. Yani Midas'ın kendisinden kripto alamıyorsunuz. Midas'ın kripto uygulaması var. Oradan kripto alıyorsunuz. Hemen zaten o açıldı. Girdim Dogecoin'a. Dogecoin'a girdikten sonra görmüş olduğunuz gibi al ve sat olarak iki tane seçenek var. Yine al dediğimizde Midas'ın kripto uygulamasından istediğiniz şekilde kriptoyu alabilirsiniz. Buradan kaç paralık alacaksanız fiyatını giriyorsunuz ve emir ver diyorsunuz. Bu kadar kolay bir şekilde Midas'ın kripto uygulamasından da kripto para birimini alabilirsiniz. Yani hiç zor bir işlem değil. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.